Arkadaşlar ben şimdi demin bütün bağlantılarımı tekrar gözden geçirdim. Burada bağlantıları her şeyi hazırladım. Size bunun kullanımını, kurulumunu anlatacağım. Şimdi öncelikle iki tane monitörümüz var mesela. Birinci monitörün ayarlar kısmına giriyoruz. Kurulum kısmına giriyoruz. Ondan sonra çağrı numarası, villa tipi, buraya tıklıyoruz. Bu şifre istiyor. Bu şifreyi ben birazdan gireceğim. Fakat sizinle paylaşmayacağım. Bu şifreyi bu işle uğraşan, diyafon işleri yapan kişiler Artego'dan şifresini alabilirler. Ben şimdi şifremi girdim. Böyle bir menü geldi. Şimdi bu şurada villa tipini seçiyorum. Geri geliyorum. Bu çünkü biz bunu bu şekilde kullanacağız. Paralel olacak. O yüzden villa tipini seçiyorum. Paralel olması için. Şimdi geri geldim. Bu burada bir master yazıyor. Bu cihaz benim ana panelim olacak. Master cihazım olacak. O yüzden bu bir numara oluyor. Şöyle buradan da isim değiştirmek için buraya giriyorsunuz. Buraya ne yazarsanız yazın. OK diyorsunuz. Böylece isim vermiş oluyorsunuz. Şimdi ben buradan çıktım. Ana menüye geldim. İkinci cihazıma geliyorum. Tekrar aynı işlemi burada da yapıyorum. Tabii şifre istemiyor. Ben buna şifre girdiğim için ikinci panelde şifre istemez. Kurulum diyorum. Bunda villa tipi seçiyoruz. Geri geliyoruz. Sonra MS numarasını şu şekilde şey yapıyoruz. Burayı 02 yapıyoruz. Burası 01 idi. Fabrikasyon hepsi 01'dir aslında. Burası 01 olduğu için buraya dokunmadım. Burayı 02 yaptım. OK dedim. Burayı slave yapmış oldu ve ben buraya da sağ çıkış monitörü olarak isimlendirdim daha öncesinde. Şimdi ben buradan tekrar ikisinde de ana menüye geliyorum. Şuralarda görmüş olduğunuz isim listesi var. 4 tane zil panelimiz, yani 1, 2, 3, 4 tane zil paneli. Ben bunlara isimler vermişim ve buraya listelendirmişim. Şimdi ben bunlara nasıl isim verileceğini size anlatacağım. Ben her isimlendirdiğim kapının arkasına beyaz bant üzerine yazıyla yazmışım. Çünkü numaralandırdığım, isimlendirdiğim monitörleri bu şekilde götürüp isimlendirdiğim noktaya kurulumunu yapacağım, montajını yapacağım. Şimdi ben bunların isimlendirmesini şu şekilde anlatacağım. Ana panelden Giriyorum. Önce tek tek bağlıyoruz cihazları. Sadece bir tane bağlıyoruz. 3 tanesini bağlamıyoruz. Bir tanesini bağlıyoruz. Ekstra üniteler diyoruz. Ondan sonra şurada bir kum saati var. Onun bitmesini bekliyoruz. Buraya geliyoruz. Şurada zil panelleri 1 gösterecek. Çünkü bir tane bağlasanız bir tane gözükecek. Zil panelleri diyeceğiz. Ve buraya gelen zil panelinin ismi 610'lu X 610 yazan bir tane isim verecek. O fabrikasyon olarak 51 olarak geliyor. Yani şu ismi 151 olarak geliyor. Bütün zil panelleri 151'dir. Siz ilkine hiçbir şey yapmıyorsunuz. 151 birinci monitör olduğu için hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sadece isim değiştireceksiniz. İsmini de şuradaki ismi değiştirmek için bak şuraya, şuradan değiştiremiyorsunuz. Çağrı numarası diyorsunuz. Şuraya tıklıyorsunuz ve bu ismi değiştiriyorsunuz. OK diyorsunuz. Bunun ismi değişmiş oluyor. Sonra geri geliyorsunuz. İkinci zil panelini takıyorsunuz. O da onun altına düşüyor. Yine 610 yazacak. O zaman üstüne tıklıyorsunuz. Çağrı numarasına geliyorsunuz. Ve DS numarasına tıklıyorsunuz. Buraya da 52 diyorsunuz. OK diyorsunuz. 52 dedikten sonra şuraya da istediğiniz ismi yazıyorsunuz. OK diyorsunuz. Böylece ikinci panele de isim vermiş oluyorsunuz. Bu 53, 54, 55, 56 bu şekilde istediğiniz kadar panele numara bu şekilde verebilirsiniz. Şimdi ben buradan ana panele geliyorum. Demin ne demiştik? Benim bu numaralandırdığım panelleri buraya nasıl listeleyeceğim? Onu ben size anlatacağım. Şimdi ben ayarlar diyorum tekrardan. Ondan sonra genel ayarlar, kısa yol ayarları. Şimdi birinci numaraya ne gelmesini istiyorsam bir diyorum, izleme listesi diyorum. Ben buradan hangisini istiyorsam onu tıklarım. Yani mesela okul en üstte okul çıkış gelmesini istiyorsam şu şekilde yaptığım zaman çıkayım buradan. En üstte okul çıkış kapısı geldi. Yani demin okul girişti, iki tane okul çıkış yazmış oldu. Şimdi ben tekrar buraya geliyorum. Ondan sonra genel ayarlar diyorum. Kısa yol ayarları. Birincisine tıkladım. İzleme noktası okul giriş olacak. Tıkladım. 2'ye geliyorsunuz. İzleme noktası okul çıkış diyorum. 3'e geliyorum. İzleme noktası A3 giriş.
4'e geliyorum. İzleme noktası A3 çıkış diyorum. Ana sayfa diyorum. Gördüğünüz gibi okul giriş, okul çıkış, A3 giriş, A3 çıkış diye böyle bir listeleme yapmış oldu. Diğer bir konu, mesela ben her bir panelde mesela bizim turnikemiz var orada, boy turnike. Giriş kısmına gelen kişi bu zile bastığı zaman bu zil turnikeyi giriş kısmında açacak. Bu da çıkış kısmında açacak. Bunun için bize kuru kontak lazım. Şimdi kuru kontak şu şekilde tuttuğumuz zaman ya da şöyle kamera yukarıda olduğu zaman şu şekilde fabrikasyon olarak şu kırmızı bir bütündür. Kuru kontak kullanmak için biz bunu buradan kestik. En üsttekini kullanmıyoruz. Ortadaki kırmızı ile yeşili kullanacağız. Bunun için ölçü aletini alıyorum. Buzzer modunu alıyorum. Ve sizinle bu bilgiyi paylaşmış olacağım. Şu şekilde. Şimdi denememizi yaptık. Şöyle. Şunu şuna bağladım. Bir de bunu da buna bağladım. Şimdi şunu bağladım. Mesela şuradan okul çıkış kapısı olanı, okul çıkış kapısı şöyle basıyorum. Kamerayı açtı.
Hoş geldiniz. Kapı açıldı.
Evet. Gördüğünüz gibi kapıyı da açmış oldu. Ben de burada görüyor. Kapıyı açtı. Kuru kontak bağlantısını da sizinle paylaşmış oldum. Kapatıyorum buradan. Kuru kontak bağlantısını da sizinle paylaşmış oldum. Diğer benim bundan bahsedeceğim başka özellik ne var? İnternet bağlantısı var. Mesela şurada bilgisayar simgesi var. Burada da bulut var. Ne yapıyoruz? Şu Power switch'in en sağ tarafına internet kablosunu takıyoruz. Bekliyoruz. Sonra monitöre döneceğiz. Şuradan şöyle kapatayım. Bir daha açayım. Bizim İnternetimiz aktif olduğunda, eğer internet olursa burası OK işareti olacak. Bulut işareti, ikisi de bulut olacak. İkisinde de OK işareti verecek. Evet arkadaşlar, demin bir internet problemimiz vardı. Ben internet problemini çözdüm. Taktım. Bunu yeniden başlattım. İnternet ikisi de şöyle yakından göstereyim. Bak şurada tik işareti oldu. Bulut işaretinde. Yani burada internet var demektir. O şekilde internet var demektir. İnternetimiz şu an var. Şimdi diyelim ki kulübedeki güvenlikçi biraz uzakta biraz buradan uzaklaşacak. İşte diyelim ki 10 dakika 20 dakika burada olmayacak. Aramaları buradan kendine yönlendirecek cep telefonuna. Onu nasıl yapacağız? Şuradan hemen çağrı senaryosuna giriyor. Normal kullanımdadır aslında. Çağrı senaryosuna giriyor. Her zaman aramayı yönlendir diyecek. İsterse şöyle diyebilir. Cevap yoksa aramayı yönlendir. Cevap yoksa aramayı yönlendir de başka kişi de olabilir. Güvenlikçi de olabilir. Şimdi ben ne yapıyorum? Her zaman aramayı yönlendir diyorum. Ve telefonuma yüklemiş olduğum programdan, Android programından QR kod okutacağım. QR kod okumak için de ayarlar kısmına giriyorum. Yönetim kısmına giriyorum. SIP yapılandır diyorum. QR koduna bir kere tıklıyorum. QR kodu buraya geldiği zaman ben cep telefonumdan QR kodunu okutmuş olacağım. ESI programımı tıkladım. Ondan sonra ayarlar kısmına tıkladım. QR kodunu açtım. Şurayı okudum. Okuttum. Ondan sonra bütün bilgileri yükledi. Save dedim. Kaydet dedim. Evet, ben programımı cep telefonuma yükledim. Çağrı senaryosundan cep telefonuna yönlendirmeyi yaptım. Şimdi kapıdan birisi geldi.
Aranıyor.
Güvenliği aradı. Ne oldu? Direkt cep telefonunu arıyor. Bakalım. Geldi. Şimdi ben açıyorum buradan. Şöyle ses yankı yapmasın diye mikrofonu kapatacağım. Şimdi şu anda burada saniyelerimiz burada işliyor. İnternet kötü olduğu için hemen açılmadı. Bu normalde burada kamera açılacak. Şuradan kapıyı açabiliyoruz.
Arkadaşlar, bu telefondan aranma özelliğinde bir sıkıntı yok. Ben kendim daha önce denedim, gayet normal çalışıyordu. Şimdi benim mesela burada internet var gözüküyor. Burada yok. Çünkü benim internet problemim var. Sizin hem telefondan hem diyafondan internetiniz düzgün, hızlı bir internet olduğu takdirde bir sorun yaşayacağınızı zannetmiyorum. Zaten ben orada cep telefonunda nasıl bağlandığını falan da anlattım. Ondan sonra bunun bir sürü başka başka özellikleri var. Ben asıl işinize yarayacak olan özellikleri hızlı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Yine de çok vakit aldı. Umarım size anlattığım konular işinize yaramıştır. İşinize yaradıysa lütfen kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.